Bodrum Kıbrıs Şehit Caddesi'ndeki direklerde bulunan reklam flamaları amacının dışına çıkıyor. Uzun süre direklerde kalan kutlama mesajlarının bulunduğu flamalar ve bayraklar parçalanarak hasar görüyor. Bodrum Belediyesi tarafından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için hazırlanan bayrak ve flamalar yaklaşık 3 hafta önce Kıbrıs Şehitleri Caddesi üzerinde bulunan direklere asıldı. 29 Ekim'in üzerinden yaklaşık 2 hafta geçmesine rağmen hala direklerde asılı bulunan bayraklar ve flamalar şiddetli rüzgar ve fırtına nedeniyle hasar gördü ve parçalandı. Üzerinde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun yazılı olan flamalar ve Türk bayrakları olumsuz hava koşulları sebebiyle zaman zaman parçalanarak yere uçuyor.